Dersimizi okuyoruz. El-Babur Rabi'u tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Dördüncü baba geldik. Yani ikinci çeşidin dördüncü babına. İki harf artırılarak elde edilen babların dördüncüsüne geldik. El-Babur Rabi'u tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Dikkat edin ne artmış? Bir T harfi artmış. Fe'alenin başına bir T gelmiş. Bir de aynı harfini şeddelemişiz. Yani orta harf aynül fiil şeddelenmiş. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Mevzunuhu tekelleme yetekellemu tekellümen. Evet. Yalnız şunu hatırlatayım. Bu kalıpları ben nasıl ezberliyorsam, yani nasıl okuyorsam siz de öyle ezberleyin. Mesela tekelleme yetekellumu değil. Tekelleme yetekellimu değil. Tekelleme yetekellemu. Yani nasıl size söylüyorsam kalıp o şekil. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Mevzunuhu tekelleme yetekellemu tekellumen. Ve alametuhu alameti en yekune olması madihi madisinin ala hamseti ahrufin. Beş harf üzerine. Beş harf üzerine geliyor. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi. Başında t artıyor. Ve harfin ahire ve diğer bir harf artıyor. Beynel fa'i vel ayni. Faul fiili ile aynül fiil arasında. Min cinsi aynı fiilihi. Aynül fiil cinsinden. Mesela keleme kelimesi ne oluyor? Tekelleme oluyor. Dikkat edin. Evet. Aslı ne? Tekellemenin aslı <clears throat> keleme. Yani mücerredi. Üzerine harf artırılmadığı zaman keleme yeklimu kelmen. Keleme yeklimu kelmen. Bu kalıba getiriyoruz, ne oluyor? Tekelleme yetekellemu tekellümen. Mesela misal nasarayı bu baba getirsek ne olur? Tenassara yetenassaru tenassuren. Darabeyi getirsek tedarrabe yetedarrabu tedarruben. Hareceyi getirsek teharrace yeteharracu teharrucen. Dikkat edin. Hareceyi bu kalıba getirsek teharrace yeteharracu teharrucen. İşte diyor ve alametuhu alameti en yekune olması madihi madisine ala hamseti ahrufin. Mazisi beş harf üzerine oluyor. Bakın T, kaf, lam, mim. Lam iki tane. T bir, kaf iki. İki tane lam. Eti dört, mim eti beş. Mazisi beş harf üzerine geliyor. Biziyadeti ta'i fi evvelihi. Evvelinde ta artıyor. Ve harfin ahire ve diğer bir harf artıyor. Beynel fa'i vel ayni. Faul fiili aynül fiil arasında, yani baş harfle orta harf arasında. Min cinsi ayni fiilihi. Aynül fiil cinsinden. Yani aynül fiili ne burada? Kelimenin keleme yeklimu keleme lam. İşte lamı ikiye katlıyoruz. Tekelleme oluyor. Tekelleme başına da t getiriyoruz. Tekelleme oluyor. Evet. Demek ki min cinsi aynı fiili. Aynı fiil cinsinden bir harf artırıyoruz. Faal fiil aynı fiil arasında. Ve binauhu, bu babın binası lit tekellufi, tekellüf içindir. <clears throat> Yani tekellüf manasını göstermek içindir. Ve ma'na tekellufi, tekellüfün manası nedir diyor işte. Ve ma'na tekellufi tahsilul matlubi şey'en ba'de şey'in. Neymiş? Tahsil etmek. Tahsil yani tahsil etmek, meydana getirmek. Matlubi, matlubumuz olan şeyi, yani neyi talep ediyorsak, matlub yani talep edilen şey, istenen şey. Yani insanın talip olduğu şey. Tahsilül matlubi şey'en ba'de şey'in. Bir şey elde ediyor, ondan sonra bir şey daha elde ediyor, ondan sonra yani kısım kısım, bölüm bölüm, basamak basamak.
Yani matlubunu şey'en ba'de şeyin. Ba'de yani sonra. Şey'en ba'de şeyin. Bir şeyden sonra bir şey. Bir şeyden sonra bir şey. Yani parça parça, bölüm bölüm, basamak basamak, adım adım matlubunu elde etmeye tekellüf deniliyor. Yani yavaş yavaş, adım adım, basamak basamak. Mesela ilim nasıl öğreniyoruz? Öyle öğreniyoruz işte. Mesele mesele, harf harf, biraz biraz, yavaş yavaş ilmi öğreniyoruz. Demek ki tekellüf tahsilül matlubi şey'en ba'de şeyin. Matlubunu hasıl etmektir, tahsil etmektir. Şey'en ba'de şeyin. Kısım kısım, bölüm bölüm, yavaş yavaş, bir şey bir şey böyle matlubunu elde etmektir. Nahvu örnek, teallemtul ilme meseleten ba'de meseletin. Bakın, alime ya'lemu bildi. Alime bildi. Tealleme öğrendi. Yani azar azar, bab bab, mesele mesele öğrendi. Teallemtu ben öğrendim. Teallemtul ilme, ilmi öğrendim. Meseleten ba'de meseletin. Bir meseleden sonra diğer mesele. Bir meseleden sonra diğer mesele. Bir meseleden sonra. Yani mesele mesele yavaş yavaş ilmi öğrendim. Teallemtul ilme, teallemtu ben öğrendim. Tu fail yani. Teallemtu öğrendim ben. El ilme, ilmi öğrendim. Meseleten ba'de meseletin. Mesele mesele ilmi öğrendim. Evet, dördüncü babta bu. Çekimi zaten aynı nasara gibi. Tekelleme, tekellema, tekellemu, tekelleme, tekellemete, tekellemne. Tekellemte, tekellemtuma, tekellemtum, tekellemti, tekellemtuma, tekellemtunne, tekellemtu, tekellemne. Yetekellemu, yetekellemani, yetekellemune, tetekellemu, tetekellemani, tetekellemne. Yetekellemne, tetekellemu, tetekellemani, tetekellemune, tetekellemine, tetekellemani, tetekellemne, etekellemu, netekellemu böyle çekiliyor. Evet, şimdi bunun ibaresini okuyorum. Gerçi diğer dersi de bugün okuyacağız. Bugün iki bab okuyalım. Artık yavaş yavaş binanın ibaresine alıştınız. Hatta kendi kendinize bile birçok yerini okuyabilirsiniz. Bu beşinci babı da okuyalım, bitsin. Bu ikinci çeşit bitsin. Ondan sonra ikisinin beraber ibaresini okuyacağım. El-Babul Hamisu beşinci bab. Yani ikinci çeşidin beşinci babına geldik. İkinci çeşidin son babına geldik. Tefaale yetefaalu tefaulen. Tefaale yetefaalu tefaulen. Kalıp bu. Dikkat edin. Bir T gelmiş başına, bir de F ile aynı arasına elif gelmiş. O kadar basit. Tefaale yetefaalu tefaulen. Mevzunuhu tebaade yetebaadu tebauden. Tebaade yetebaadu tebauden. Aslı ba'ude. Ba'ude yani sülasiye mücerredi ba'ude. Ba'ude yani uzaklaştı. Ba'ude Zeydun, Zeyd uzaklaştı. Ve alametuhu alameti en yekune olması madihi madisinin ala hamseti ahrufi. Zaten bu babların hepsi beş harf üzerine madisi. Çünkü ikinci çeşit dedik ya iki harf artıyor. Hepsi madisinin beş harf üzerine oluyor. Ve alametu alameti en yekune madihi ala hamseti ahrufin bi ziyadeti ta'i fi evvelihi. Evet, evvelinde t artmış bir. Vel elifi bir de elif artmış beynel fa'i vel ayni. Fa'l fiil ile aynül fiil arasında elif artmış. Bakın tefaale, tebaade, ba'ude başına t gelmiş. B ile ayn arasına yani birinci ile ikinci harf arasına elif gelmiş. Tebaade olmuş.
Evet. Demek ki ve bina ve alametuhu en yekuna madihi ala hamseti ahrufin bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, evvelinde ta'nın artmasıyla vel elifi, bir de elifin artmasıyla beynel fa'i vel ayni. Faal fiil ile aynul fiil arasında. Ve binauhu, bu babın binası lil müşareketi ortaklık içindir beynel isneyni. İki kişi arasında ortaklık içindir. Yani bu tebaade kalıbı iki kişi arasında fiilin ortak işlendiğini gösteriyor. Lil müşareketiden kasıt budur. Mesela hatırlarsanız katele kalıbı da öyleydi. Katele Zeydun Amren, yani Zeyd ile Amr karşılıklı kital yaptılar. Bu da aynı onun gibi. Örneğin şöyle ba'ude, teba'ade'nin mücerredi ba'ude. Tebaade fiilinin mücerredi ba'ude. Hani ba'ude'yi tebaade kalıbına getirmişiz. Kökü ba'ude. Ba'ude Zeydun an Amrin. Ba'ude an ile beraber kullanıyor. An'den dan eki. Ba'ude uzaklaştı. Zeydun Zeyd kimden uzaklaştı? An Amrin. Amr'dan uzaklaştı. Veyahut ba'ude Zeydun anil beyti. Zeyd beytten uzaklaştı yani. Ba'ude uzaklaştı. Zeydun Zeyd anil beyti evden, beytten yani uzaklaştı. Veyahut ba'ude Zeydun anil kufri. Zeyd küfürden uzaklaştı. Veyahut anil zembi günahtan uzaklaştı. Şimdi burada uzaklaşma yapan Zeyd. Yani uzaklaşma fiilini işleyen sadece Zeyd. Mesela ba'ude Zeydun an Amrin. Zeyd Amr'dan uzaklaştı. Veyahut ba'ude Zeydun an Bekrin. Zeyd Bekir'den uzaklaştı. Yani uzaklaşan Zeyd. Başkası uzaklaşmıyor. Ama tebaade Zeydun Amren desek Zeyd ile Amr karşılıklı birbirlerinden uzaklaştılar. Yani Zeyd de uzaklaştı, Amr da uzaklaştı. İkisi de uzaklaştı yani. Fark bu. Yani müşareket demek bu demek. Yani bu tebaade iki kişi arasında ortaklaşa fiil yapılıyor. Ba'ude Zeydun an Amrin. Zeyd Amr'dan uzaklaştı. Yani Amr uzaklaşmamış. Zavallı Amr bir şey yapmamış. Sadece Zeyd yapıyor. Zeyd uzaklaşıyor. Ama tebaade Zeydun Amren dediğimiz zaman burada müşareket var. Yani ortaklık var. İkisi de aynı şeyi yapıyor. O da uzaklaşıyor, bu da uzaklaşıyor. Mesela birisi dese ki ba'ude Zeydun an Amrin, yani burada uzaklaşan Zeyd. Suçlu Zeyd yani. Amr bir şey yapmamış. Zeyd uzaklaşıyor ondan. Ama tebaade Zeydun Amren desek Zeyd ile Amr birbirinden uzaklaştılar. Yani ikisi de aynı şeyi yapıyor. Demek ki ve binauhu, bu kalıbın binası lil müşareketi ortaklık içindir. Beynel isneyni, iki kişi arasında fesaiden. Saiden yani daha fazla. İki ve ikiden fazla icap olur. İki kavm arasında olur. Veya iki cemaat arasında veya iki ülke arasında, iki şehir arasında, yani kavim de olabilir. İlla iki şahıs olması şart değil. Fesaiden yani daha fazla. Fesaiden iki ve ikiden fazla da olabilir. Fesaiden daha fazla. Misalül müşareketi beynel isneyni, iki kişi arasına ortaklığa örnek, yani bu fiilin ortak kullanılmasına örnek, iki kişi arasında. Nahvu örnek, tebaade Zeydun amren. Tebaade uzaklaştı, Zeydun Zeyd, amren amrdan, yani ikisi birbirinden uzaklaştı. Tebaade Zeydun amren.
Evet, tebaade Zeydun amren. Ve misalül müşareketi fesaiden. Müşarekete örnek, misal, fesaiden yani daha fazla, ikiden fazla. Fesaiden daha fazla. Nahvu örnek tesalahal kavmu kavmen. Kavimle kavim birbirleriyle sulh ettiler. Tesalaha, dikkat edin. Tesalahal kavmu kavmen. Bu da bu kalıpta bak. Tesalaha tebaade kalıbında. Tesalaha tebaade kalıbında gelmiş. Tesalaha'nın aslı ne? Salaha. Bakın aslı salaha, mücerredi salaha, yasluhu salahan. Nasara yansuru kalıbında. Salaha yasluhu salahan. İyi oldu, uygun oldu manasında geliyor. Salaha ama tesalaha barıştılar. Karşılıklı barıştılar. Tesalahal kavmu kavmen. Kavimle kavim birbirleriyle barıştılar. Yani o da o kavimle barıştı, o kavim de o kavimle barıştı. Yani her iki kavim birbiriyle barıştılar manasına geliyor. Evet, tesalahal kavmu kavmen. Bu da ikiden fazla karşılıklı e, müşa, e, müşterek olarak fiili işlemeye örnek. Şimdi ibareyi okuyorum. E, her iki kalıbın, yani şu son okuduğumuz iki tane kalıp. El-babur rabi'u tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen. Mevzunuhu tekelleme yetekellemu tekellumen. Ve alametuhu en yekuna madihi ala hamseti ahrufin bi ziyadeti ta'i fi evvelihi ve harfin âkhara beynel fa'i vel ayni min cinsi ayni fi'lihi. Ve binâuhu littekellufi. Ve ma'na tekellufi tahsilul matlubi şey'en ba'de şey'in. Nahvu teallemtul ilme mes'eleten ba'de mes'eletin. El-babul hamisu tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen. Mevzunuhu tebaade yetebaadu tebauden. Ve alamatuhu en yekuna madihi ala hamseti ahrufin bi ziyadeti ta'i fi evvelihi vel elifi beynel fa'i vel ayni. Ve binauhu lil müşareketi beynel isneyni fasa'iden. Misalul müşareketi beynel isneyni nahvu tebaade Zeydun amren ve misalul müşareketi fasa'iden nahvu tasalahal kavmu kavma.